Değerli misafirler, aslında bugün bana göre çok anlamlı bir gün. Pazartesi günü tüm Türkiye'de çocuklarımız okullara kavuşacak, ilk zili sesini duyacağız. İşte o zaman bu otobüslerin, özel otobüslerinin önemi ortaya çıkacak. Ve inşallah bu otobüslerle çocuklarımız okullarına kazası belası giderler gelirler. Ve yüz yetmiş beş olan sayımız iki yüz. Ama ben bunun yeterli olduğunu düşünmüyorum. İnşallah en kısa zamanda bu sayının arttığını göreceğiz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, para bankada hiçbir şey yaramaz. Para yatırımla ortaya çıkar. Yapacağınız her yatırımda paranız bankada değil, yollarda olsun, sokaklarda olsun ve çıkacak binalar anaokullarıyla ya önce yapmış olduğunu hatırlıyorsunuz. Okullarınız şu anda yıkılan okulların yerine elzem oldular. Çocuklarımız orada eğitim görüyorlar. O gün size laf söyleyenler herhalde bugünü işte acaba düşünüyorlar mıydı diye merak ediyorum. Onun için paranız bankada değil, paranız yatırımda olsun. Projede olsun, programda olsun. Yetmiyorsa biz de Ankara'da sonuna kadar kapılarda yatarak buraya projeyi getirmek için mücadele edeceğiz diyorum. Evet, Kapaklı'dan Süleymanpaşa'ya, yakında inşallah Saray'dan Süleymanpaşa'ya, en kısa zamanda da tüm Tekirdağ'ımızı saran bir ulaşım hattıyla